Herkese merhabalar. Ben Doktor Ezgi Özkur. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz botoks. <laughs> Yüzyılın devrimi botoks nedir? Neden yapılır? Daha kötü olur mu ileride? Daha iyi olur mu? Neye faydası var? Bir zararı var mı? Yan etkisi var mı? Bunlardan konuşacağız. Daha önceki Instagram kanalımda da sorularınızı toplamıştım botoksla ilgili. Onun hepsine cevap mahiyetinde bir video çekmeye çalışacağım. Sorularınızı da buraya not aldım. Evet, botoks nedir? Yılan zehri midir? Hayır, yılan zehri değildir. Ama Clostridium botulinum dediğimiz bir bakteriden elde edilen bir toksindir. Bu Clostridium botulinum toksini ne işe yarıyor aslında? Ne yapıyor? Aslında tabii ki zararlı bir toksin, fazlası zararlı bir toksin. Çünkü sinir iletimini durduruyor ve sinir hücresinin ucundan kasa, kasıl kasıl diye komut vermesini engelliyor. Bunu asetilkolin dediğimiz bir aracı taşıyıcı maddeyle yapıyor. Sinirden gelen impuls dediğimiz haber, mesela ben parmağımı kaldırmak için beynimden sinirimle parmak kasıma bir impuls gönderiyorum. Kasıl diye beynimden ve bu sinirlerim iletip kasımı kasıyor parmağımı. Botoks ne yapıyor? İşte bu beynimden gelen sinirin bu kasa kasıl habercisini salgılamasını engelliyor. Ben beynimden ne kadar parmağıma kasıl kasıl diye haber göndersem de parmağım kasılamıyor. Evet, aslında botoks bunu yapıyor. Peki biz bunu nasıl avantaja dönüştürüyoruz? İşte bu istemediğimiz böyle kasılan kaslarımızın kasılmasını engelleyerek avantaja dönüştürüyoruz. Tabii ki bunu diğer birçok branş kullanıyor. Botoks sadece kırışıklık tedavisinde kullanılan bir ilaç olduğunu düşünülmesi herhalde botoksu üzer. Çünkü iki bin on yedide Times'ta botulinum toksini, yani botoks yüzyılın en iyi ilaçları, en iyi etken maddeleri arasında seçilmişti. Çünkü yanlış söylemeyeyim, tam yedi yüz doksan üç tane hastalıkta kullanım alanı saptanmış botoksun kullanılmakta. Zaten siz de duyuyorsunuzdur, migren botoksları var çevrenizden, mide botoksları, işte idrar kaçırmayı engellemek için mesane, idrar kesesi, idrar torbasının botoksu, kas spazmlarının botoksları, çocuklarda dahi işte spazm geçiren çocuklarda gibi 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 birçok kullanım alanı var aslında botoksun. Yine terleme botoksu dermatologların yaptığı çok sık bir işlemdir. Özellikle koltuk altı terlemesinde botoks çok başarılıdır. El terlemesinde biraz daha düşük başarı şansı ve ayak terlemesinde birazcık daha düşük, en başarılı koltuk altı terlemesinde kullanılmaktadır. Clostridium botulinum'un bu toksininin bir de güzel yanı tabii ki etkilerinin de geçici olması. Neden güzel yanı diyorum? Sonuçta bir şeyin etkisinin geçici olması bizim kalıcı olmasından daha çok istediğimiz bir şey. Çünkü beğenilmeme durumunda bu botulinum toksinin, yani bu botoks etkisinin sevilmemesi durumunda bu etkinin tamamen geçici olması bizim tabii ki İşimize geliyor. Evet, botoksla ilgili en çok merak edilenler hangi kaslara, nerelere etki ediyor? Birinci soru buydu. Aslında kırışıklık. Yani botoks aktif kırışıklıklara etki eder. Ne demek aktif kırışıklar? Hareket ederek oluşturduğumuz kırışıklar demek. Kaşlarımızı çatarak, kaşlarımızı kaldırarak. Ama altmış beş yaşından sonra hali hazırda oturmuş derin kırışıklıklara, yani istirahat halinde oluşan kırışıklıklara biz inaktif kırışıklıklar diyoruz. Yani hareketli değil, kendisi oturmuş kırışıklar. Bunlara botoks etki etmiyor. O yüzden botoks daha çok daha bir orta ve genç yaşı tatmin edebilecek, mutlu edebilecek bir estetik işlem. Hatta şimdilerde yirmili yaşlardan itibaren yapıyoruz ki ileride işte o dönemdeki kırışıkların oluşmasını engellemek için. Çünkü mimikler kullanıla kullanıla bir süre sonra deri orada kat yapmaya başlıyor diyebiliriz herhalde bunu açıklamak için. Yani o kırışıkların yeri çok daha belli oluyor. Bu sefer tek başına botoks yetmemeye başlıyor. İşte araya dolgu, mezoterapi, kimyasal peelingler, lazer, fraksiyonel lazerle o aradaki deri, cildi yenileme gibi fazladan farklı işlemlerde yapmamız gerekebiliyor. Halihazırda oturmuş ve yeri belliyse tabii ki bu işlemleri de dermatologlar başarılı uyguluyorlar. Halihazırda oturan kırışınız varsa da o yüzden <laughs> endişe etmeyin. Başka nerede kullanılıyor? Alında çok başarılı dedik. Kaş çatma çizgisinde çok başarılı kullanılıyor. Yine kaz ayaklarında çok başarıyla kullanılıyor botoks. Ama tabii ki gözaltı kırışıklıklarında artık yaşa bağlı ince kırışıklar, elastikiyet kaybı, gözaltı torbalanması gibi durumunda botoks etkili değil. Ne demiştik? Botoks kas kasılmasını engelliyor. Elastisite kaybına karşı tabii ki bir faydası yok. Buralara yine dolgularla veya işte mezoterapilerle, bu Paris şişmesi denilen hyaluronik asit uygulamalarıyla gibi gibi yöntemlerle farklı işlemler yapıyoruz gözaltı için. Evet, tabii ki uygulayıcı hekim, uygulanan yer, uygulayanın hekim olması, bunlar çok önemli. Çünkü biliyorsunuz gazetelerde okuyoruz, merdiven altı yerlerden bir sürü kötü haberler duyuyoruz. Yan etkiler, komplikasyonlar. Bu çok önemli bence. Çünkü böyle bir riske girmektense belki de hiç yaptırmamak daha iyi olabilir. Burada herhangi bir olası komplikasyon oluşma durumundaki botoks da oldukça nadirdir uzman hekimlerce yapıldığında. Yine doktorunuzun size komplikasyon tedavileri sunma imkanı da olacaktır. O yüzden yaptırdığınız yer çok önemli. Peki botoksta ne komplikasyon olabilir? Yani en sık yan etki ne olabilir? Kaş ve göz kapağı düşüklüğü nadiren olabiliyor. Ama bunun da yine tedavisi olabiliyor ve zaten etkileri geçici olduğu için botoksun etkisini vermezseniz de ortalama üç ayla altı ay arasında etkisi tamamen geçmiş oluyor. Kimlere yapılmıyor botoks? Myastenia gravis dediğimiz bir hastalık var ona ve yine kas sinir hastalıklarına yapılmıyor. Bunlar da zaten iletim defektleri olabileceği ve kas kasılma defektleri olabileceği için ekstradan botoks yapılmıyor. Ülkemizde Sağlık Bakanlığı'nın onay verdiği iki tane ürün var. Biri botoks, adı da botoks, diğeri de Dysport olarak uygulanıyor bu ikisi. Ne yapılıyor? Bunlar sulandırıyor. Böyle küçük enjektörlere çekiliyor arkadaşlar. İğne ucu bu kadarcık <laughs> Bunlarla kas içine enjekte ediliyor. Noktaları, dozu hekim belirliyor. Kasın çalışmasına göre, yüz şekline göre işte biraz kaşlarımı kaldırmak istiyorum veya işte iç kalkmasını istiyorum. Oyuncu botoksu olsun, işte natural botoks olsun, doğal olsun, minik olsun diyene minik, benimki biraz daha böyle hiç oynatamayayım diyene donuk. Bunlar hepsi hekiminizle konuşacağınız şeyler. O yüzden endişe etmeyin. Çok doğal botoks da yapılabilir, çok natural botoks da olabilir. Çok az sadece kaş arasında da yapılabilir. Bunlar hepsi hekiminizle görüşeceğiniz şeyler. Peki yaptırdım, bir daha üç ay altı ay sonra yaptırmak zorunda mıyım? Hayır, yaptırmak zorunda değilsiniz. Hiçbir zaman daha kötü olmaz. Her zaman daha iyi olur. Çünkü o altı ayı mimiklerinizi çatamadan geçirirsiniz ve o altı ay, geçmiş altı ay oluşacak mimiğin derinliğini engellemiş olursunuz. Tabii ki düzenli yaptırırsanız ileriye dönük de engellemiş olursunuz. Tabii ki burada aktif kas mimik kullanımına bağlı oluşmuş kırışıklardan bahsediyorum. otuz beşten sonra yağ dokunun, işte elastin kolajinin parçalanmasına veya dokunun azalmasına bağlı alt yüzdeki sarkmalardan bahsetmiyorum tabii ki maalesef. Ama olsun, onlara da çözümlerimiz var. Onlara da başka şeyler yapıyoruz. Onda başka bir gün konuşuruz. Evet, burada bahsettiğim tabii ki alın, kaş çatma çizgileri ve mimik çizgileri aktif kırışıklara bağlı olanlara gelecekte oluşabilecekleri en aza indirmeye yarar düzenli yapılması. Peki düzenli o kasları kasamamak o kaslar için bir problem mi? Kaslar atrofiye gider mi, zayıflar mı, yüzüm çöker mi? Hayır, buna bağlı da arkadaşlar tam bin dokuz yüz, buradan yanlış olmasın tekrar bakayım, bin dokuz yüz seksenden beri kullanılıyor botoks aktif kırışıklık tedavisinde. Yani bu ne demek? Tam kırk yıllık bir tecrübe var botoksla ilgili. O yüzden şimdiye kadar bunun herhangi bir problem olduğunu, görüntüde bir defekt, bir kötü görüntü yarattığı saptanmamış. O yüzden güvenle kullanılabilir ve düzenle yapılabilir. Yine gebelikte yapılmıyor. Yeterli araştırması yok. Emzirme soru işareti. Emzirme bebek sütüne geçiş miktarı düşük ama olduğu da bir araştırmada saptanmış, bir miktar sekrete ediliyor deniyor. O yüzden orası biraz soru işareti, daha kesin şey söylemek için erken ama gebelikte yapılmıyor kesinlikle. Peki hocam yaptırdım yaptırdım ama artık etki etmiyor. Şimdi bu teorik olarak böyle bir şey mümkün. Nötralizan antikor oluşması deniyor buna. Oldukça nadir, öyle söyleyeyim. Yani ben mesela şimdiye kadar yaptığım hastalarda hiç görmedim. O kadar nadir. Ama nötralizan antikor oluşumu botoksa bağlı, artık botoksu kolay parçalayacak, kolay degrade edecek, kendisi kişinin ona direnç kazanıyor gibi düşünebilirsiniz bunu. Ama dediğim gibi oldukça nadir ve bunun tedavisi olarak da daha yüksek dozlarda botoks uygulanması öneriliyor.
Botoks antikorlarının gelişmemesi için birkaç yayında birkaç yazarın önerisi var. Bunlar işte dört aydan, üç aydan daha kısa süreli, daha sık aralıklarla işte iki ayda bir enjeksiyon yaptırmamak mesela. Hani çünkü ne kadar botoks yapılırsa hani o kadar direnç gelişme riskinin artacağını düşünürsek ama üç aydan dört aydan sonraki daha uzayan aralıklarda yapılmasında herhangi bir sakınca yok. Çok düşük dozlarda ve çok sık aralıklarla yapılmamasını normal tam dozunda ve zamanında yapılmasını, yani üç dört aydan sonra yapılması öneriliyor. Botoks, nötralizan botoks antikorlarına karşı direnci engellemek için. Evet hocam etkisi bende iki ay sürüyor. Arkadaşım da altı ay sürüyor. Bu nasıl oluyor? Bunlar da hep kişiye bağlı. Kasların dinamiği, işte sizin asetilkolinizin ne kadar döndüğü, kaç ünite yapıldığı, işte hangi ürün tercih edildiği ama zaman içinde de bazen daha çok açılmalar, işte o parti serisindeki herhangi bir problem gibi gibi bir sürü şey buna etki edebiliyor. Aslında tam kesin bir sebebini söylemek bunu çok zor. Ama tabii ki ortalama üç ayı buluyor tamamen açılması. Doğru ürün kullanıldıktan sonra, doğru yere enjeksiyon yapıldıktan sonra ve doğru hekiminizle birlikte çalıştıktan sonra gerçekten problem yaşama ihtimali oldukça düşük. Botoksta özellikle. Çünkü botoksta alerji gelişme ihtimali genel olarak düşük bir ilaç. Ama yine de biz kliniklerde yapıyoruz bunu. Tam teşekküllü kliniklerde ve acil çantamız olduğu kliniklerde yapıyoruz ki olası bir anafilaksi durumunda müdahale edebilelim. Zaten oldu da daha önce bir anafilaksi geçmişiniz varsa bunu mutlaka doktorunuzla paylaşın. Botoks ve içeriğindeki herhangi bir maddeye karşı anafilaksi öyküsü varsa zaten botoks yapılmıyor tekrar. Evet, botoksa kaç yaşında başlamalıyım? Daha önce de söylediğim gibi yirmili yaşlardan itibaren başlanabilir. Özellikle mimiklerini çok kullanan kişilerde erken başlamak daha iyi olabilir oturmaması için. Oyuncularda bile hafif hafif yapabiliyoruz küçük küçük dozlarda. O yüzden endişe etmeyin, ya mimiksiz nasıl olacak, yapay olur mu diye. Bu tamamen sizin de hekiminizin arasında karar vereceğiniz bir şey. Etkisi üçüncü günden sonra yavaş yavaş başlar. Yani botoks yapıldığında itibaren hemen felç olmuyor kaslar. üçüncü günden itibaren yavaş yavaş başlıyor. yedinci gün, onuncu gün arası tam etki gözükmeye başlıyor. İkinci hafta sonra genelde kontrol yapıyoruz ve botoksun uygulandığı gün işte bazı şeylere dikkat edilmesini öneriyoruz. Yani sıcak ve kan akımının hızlanması, hani botoksu bizim yaptığımız kastan başka bir kasa geçişini arttırıp işte etkisi veya işte yan etkisi artmasın diye işte bazı önerilerde bulunuyoruz. İşte sıcak önermiyoruz. Çok sıcak duş o gün için. Sauna, hamam önermiyoruz. Masaj önermiyoruz botoks yapılan bölgeye. Yine kuaför önermiyoruz sıcak soğuk makineleri nedeniyle ve bunlara dikkat edilmesini söylüyoruz hastaya. Güvenli, genel olarak merak etmeyin. İç rahatlığıyla yaptırabilirsiniz ama dediğim şeylere dikkat ederek. Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederim videoyu. Beğendiyseniz beğenmeyi ve sorularınız varsa yorum yapmayı ihmal etmeyin. Gelecek konularla ilgili de yorumlar yapabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Görüşmek üzere.